Artık benim tespit edilmemi istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum. Beni netleştirin. Allah rızası için. Ben kimlik, kimliğime tapu istiyorum artık. Kimliğime tapu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yetkililer Allah rızası için duysun sesimi ya. Duysun. Beş isimle yoruldum artık. Hayatım boyunca çile çekmekten yoruldum. İçişleri Bakanlığı'na kadar gittim. Beş isimle araştırıp bulunmamı istiyorum.
Kimliklerini
Bana ya Allah rızası için yardımcı olun. Devlet yetkililerine sesleniyorum. Allah rızası için bana yardımcı olun. Yaşarım ama e, en azından emekli oldum da öldüm derim. Üzülmem o zaman. Ama as gerçekten
kağıdı da alın.
bugün tespit davasına geldik. Kendimizi bulmak için kendimize tespit davası açtık. Sigortalarımızı e, bulunması için tespit davası açtık. Ama maalesef davayı hakim gene bitirdi. Bulunamamış belgeler, bilgiler yok. Kendimizi bulmak için seksen dört yılında ben annemin yanında, Şerif Akbaş'ın yanında sigortalı olarak çalışıyordum. seksen dört yılında Ersun ismiyle çalıştım. Ersun Akbaş olarak çalıştım. Annemin kaydı da yok ortada. Yok, onu da bulamıyor arşiv. Mahkeme bulamadı. O kayıt da yok. Annem vergi mükellefiydi. Annem emekli olduğu için annemin adına vergi açtık. Ben onun yanında işçi çalıştım. Emekli olduğu için annem.
Evet.
İki, askere Ersin Akbaş olarak gittim seksen altı yılında. Askerden geldim. İkinci bir sefer askere Ersin Akbaş olarak alındım doksan yılında. seksen.
Ersin diye yaptın diye.
Evet, Ersin Akbaş olarak askerlik yaptım. As Ersin'den sonra ikinci bir sefer doksan yılında Ersin Akbaş olarak almışlardı.
Peki yaptığını söylemedim mi abi? Ben yaptım askerlik falan.
Söyledim. Bunların kayıtları bulunamıyor. Askerlik şubesine sorun dedik. Gidin sorun. Ya ben suçluysam beni idam olma razıyım. Çaycuma e, askerlik şubesine gitseler, arşive el konulsa her şeyi görecekler. Vergi dairesine gitseler el konulsa, yani iki müfettiş görevlendirseler her şeyiyle ortaya çıkacak. Ama e, mahkeme bulamıyor. Mahkeme yok diyor. Belge, bilgiye ulaşamadık diyorlar. Emekli de olamıyorum. elli dokuz yaşında.
Şimdi beş ismim vardı. Bu isimler hangileriydi abi?
Ergün Akbaş, Ergün Akbaş doğum kağıdı, Er, Ersin Akbaş, Ersun Akbaş, Ersin Akbaş, Ergün Akbaş. Ya bunların her birinin içinde kaybolduk gittik. iki bin, iki bin yılında doğmuşum gibi yaşıyorlar. Ersun Akbaş'ın seksen dört yılında sigortası var. Ersun Akbaş'ın.
doksan bir yılında vergi aldı benden devlet. Bütün belgelerim elimde. Bunlar kaydın yok diyorlar.
Başka isimle Ersin Akbaş'ta var mı sigorta?
Ersin'e var işte, kendi vergi mükellefi bendim. Bağkurluydum. Borcumu ödemek için gidiyorum. Kabul etmiyor. Borcunuz diyor ki senin ismin Ersin olmuş. Ersin Akbaş'ı dava açacaksın diyor. iki bin altıda bu yüzden dava açtım. Kendime şey ettik, dava açtık Çaycuma'da. Davayı kazandık. Mahkeme kabul etti. Ama borcumu ödemek için gidiyorum. Diyor ki borcunu alamayız. Ne oldu? E, diyor ki e, ismin değişmiş. Ersin olmuş ismin diyor. Ben ne yapacağım şimdi? iki bin on bir yılında Ersin Akbaş olarak tutuklayabiliyorlar. Cezaevine atabiliyorlar yalnız. Ben ne yapacağım? Ersun'la Ersin'i birleştirip emekli olmak istiyorum. Günüm başlasın. Zaten beş bin üç yüz otuz gün var benim. Ersin Akbaş'a var sigorta. Ama Ersun'a yok. Ersin'e yok. Hiçbir şey yok gözüküyor. iki bin altıda doğmuşum gibi e, sigorta var. Ben ne yapmam lazım? Yetkililer duysunlar sesimi artık. Duy, söylemedik kimse, duyurmadık insan kalmadı. Türkiye'nin yüzde yetmişi yetmişi gördü biliyor yani. Ben ne yapacağım? Mağduriyet, mağdurum yani.
Şu anki ismin Ersin Akbaş.
Evet, Ersin.
Kaç yılında doğdu Ersin? Kaç yılında?
Ersin iki bin altıda doğmuş. Böyle bir insan var diyor. Öncedeki arşivimiz yok diyorlar. Yok, böyle bir insan yaşamamış diyorlar. Bu isimler yaşamış ama böyle bir kayıt yok diyorlar. Ya benim elimde olan belgeleri devletin elinde olmaması tuhaf gelmiyor mu sizlere?
Kimliklerin de var. Bu isimlerle çıkmış kimliklerin de var.
Evet, hepsinin kimle? Üç isme, üç isme bir T C var. İnsanların mağduriyeti, benim mağduriyetimi dünya alem biliyor. Ama devlet yetkililerinden Allah rızası için rica ediyorum. Benim devletim elbette ki saygım var. E, devlete, hükümete saygım var. Ben onların bu işi çözeceğini düşünüyorum. Allah rızası için bana yardımcı olunsun. Ben bıktım artık, yoruldum. Vallahi yoruldum ya. İntihar edeceğim en son ya. En son beni intihara kadar sürükleyecekler.
Bu dava e, geçmişte yapılan nüfus kayıtlarında yapılan hata sebebiyle isim karışıklığından, e, isimlerin düzeltilmemiş olmasından kaynaklanan ve sigortalılığın daha geçmişe dayandığına ilişkin bir tespit davasıydı. Maalesef yine kayıtlara ulaşılamadığı için davayı reddetti mahkeme. Şimdi istinaf yoluna başvuracağız. E, gerekirse devlet arşivlerinden, e, Nüfus ve İçişleri Bakanlığı arşivlerinden kayıtları isteyeceğiz.
Aynı şekilde tespit edilemiyor.
Sigortası da tespit edilemiyor. Çünkü farklı kişi görünüyor.
Farklı isimler.
Evet, farklı sigortalar çıkıyor tabii. Yani sanki iki kişi varmış gibi bir e, belli bir tarihten belli bir tarihe kadar Ersin olarak, belli bir tarihten sonra Ersin olarak görünüyor.
Onları bağdaştıramadı.
Evet, evet, birleştirme yapılamıyor maalesef. Düzeltme yapılamıyor.
Hangi mahkemeye açılmıştı dava?
İş mahkemesinde açmıştık. Şimdi idari mahkemede bir dava açmayı düşünüyoruz.